Sedef Güler duruşmasındaydınız. Duruşmayı yakından takip ettiniz, salondaydınız.
Evet.
Neler yaşandı? Karar verildi mi ya da karar ne oldu? Gerçi ben kararı bana attınız okudum ama sizden dinleyelim.
Evet. Şimdi aslında salonda değildim. Onu düzelteyim önce. Kısmen salondaydım. Karar verilmedi. Ara karar açıklandı. Şu gidişata bakıldığında da uzun soluklu bir dava olacağı gözleniyor. Yani kanımca öyle olacak. Uzun soluklu bir dava duruşma süreci yaşanacak gibi geliyor. Öncelikle işte ben sabahın 6'sında başlayan bir yolculuk neticesinde geldim. Burada sağ olsun yine bu X platformundan tanıştığımız sevgili Arzu hocamız, İsmihan Hanım, onlar da bana eşlik ettiler. Daha sonra adliyeye uzman psikolog, çocuk psikoloğu Zerrin Hanım da bize katıldı. Üzücü olan taraflardan bir tanesi şuydu. Bir elin beş parmağı kadar insandık orada. Yani salon, koridor bomboştu. Katılım çok azdı, yoktu yani neredeyse. İşte bu saydığım isimlerin dışında dışarıdan katılım yoktu. Oysa ki Sedef'in annesinin buna çok ihtiyacı vardı. Sedef'in annesiyle ilk kez karşı karşıya geldim. Çok uzun süredir telefonda görüşüyorduk zaten sık aralıklarla. Size şunu söylemek istiyorum ki ben çok fazla böyle acılı annelerle ya da acılı bir aile bireyleriyle, çocuklarıyla karşılaştım ama hayatımda benim ilk kez bir insanın bu kadar titreyebildiğine şahit oldum. Hani insanlar dizini oynatır ya Mustafa Bey, böyle bir tik halinde. Onu şöyle düşünün. Gülizar'ın bütün vücudu o şekildeydi. Soğuk soğuk terliyordu. Bizi görünce çok duygulandı. Birbirimize sarıldık, ağladık. Birbirimizi biraz da olsun teselli ettik. Sonra Fatma Karay geldi, Aydın'ın annesi. Bence günün en dokunaklı anı o ikisinin birbirine sımsıkı sarılmalarıydı. Yani ben hayatımda öyle çok şey ifade eden bir sarılma görmedim. Aydın Karay'ın annesi belli ki Gülizar'ı bir kızı gibi artık sahiplenmiş ve şunu diyor. Bak Gülizar, ben dimdik duruyorum mahkemelerde, sen de öyle dur, tamam mı? Sonrasında yıkılalım.
Gerçekten çok iç acıtıcı şeyler ama Türkiye'de de bu çok böyle kanıksadık mı bizim bu olayları işlerken böyle oluyor?
İşte kanıksatılmaya çalışılıyor olabilir. Bizler kanıksatmamak için elimizden geleni yapacağız. Sonra bunlar geceleri sohbet ettiklerinde sen ne yapıyorsun dediğinde işte Fatma diyormuş ki ben çay içiyorum.
Ona, o ben bir şey içmiyorum, ona çay getirmiş. Bizlere de ikişer tane sallamalı. Hatta adliyede bize kendi getirdiği çaydan ikram etti. Yani Fatma da olsun, Gülizar da olsun kafamda canlandırdığımız çok daha ötesinde. Zaten hani çok kıymetlilerdi. Evlat acısı yaşayan anneler bence çok çok önemsiyorum onları. Yani böyle bir acıyı ben kafamda canlandıramıyorum bile ki çok ciddi bir acı yaşamış bir kadınım. Yani anne ve babasını aynı anda bir trafik kazasında vedalaşmadan kaybetmiş bir insan olduğum halde benim için bu acı çok kutsal. Çünkü çocuklarımızın üzerine ayağını taş değse ben dünyayı yakarım yani öyle. Sonrasında tabii daha önce yapılan itirazlar hepsine cevap gelmemiş. O halı olayını biliyorsunuz, aileye verilen, eline verilen halı olayı.
Evet, maalesef.
Bir ara duruşma salonunun kapısı zaten geç başladı duruşma. Saat 3 gibi başlayacaktı. Kapısı açılıp da sanıklardan sadece bir tanesini gördüğü andan itibaren ilk sinir krizini Gülizar geçirdi. Çok zor zapt ettik onu orada. Gerçekten de çok zordu. Yani kadın kendisini nereye sığdıracağı, hani araçları, arabaları kurarsınız da salarsınız ya, hani o kendi başına gezer. Hani kesinlikle zaptı olmayan, hani öyle bağırıp onun ötesinde bir ruh haliydi. Ben yani çok kötü olduk hepimiz. Arzu hocam olsun, Zerrin hocam olsun, Fatma olsun, yani orada Şirin Hanım vardı. Bu kadın cinayetlerine dur de platformunun temsilcisi olarak orada bulunuyordu. Sonrasında içeriye alınıyordu. Ben oradaki polis memurlarına Bodrum'dan sadece bu duruşmayı izlemek adına geldiğimizi ve akşam uçağıyla da geri döneceğimizi söylediğimde bizim girmemize izin verdiler. Oturduk. Zaten önümüzde şey vardı, hani askerler duruyordu sanığı. Ben kafamı kaldırıp baktığımda işte o arada da Arzu hocam telefonunu kapatmaya çalışıyor. Biliyorsunuz Özge Hanım çok talihsiz bir süreç yaşamıştı mahkemede telefonla alakalı. Ben de eğildim o askerlerin arasından mahkeme heyetine bakıyorum ki acaba hani bir ters tepki, ama baktım ki mahkeme heyeti bize değil sadece Gülizar Hanım'a bakıyorlar. Daha yanımızda da bir beyefendi oturuyordu ondan sonra. Sonra ona bir mesaj falan geldi sanıyorum. O ayağa kalktı. O ayağa kalktıktan 2 dakika sonra da bizi salondan geldiler, sizi dışarıya alacağız dediler. Niye dedim? Ondan sonra ne olur dediler. Hani uzatmayın, buyurun dışarıya alalım sizi dediler. Ve biz tabii dışarıya çıktık. Benim ilk aklıma gelen şu oldu. Hani bütün mahkemelerde de bu olur. İşte o girdi, ben niye giremiyorum? Ama dışarıda zaten büyük bir kalabalık yoktu yani. Hani Gülizar'ın eşini almışlardı içeriye. Teyze, gelinleri bir iki kişi daha vardı sanıyorum tanışmadığım. Ondan sonra Zerrin Hanım zaten hani girmemişti. O dışarıda Fatma Anne ile beraber oturuyorlardı. Dedim ki hani bizim gelmemizi, içeriye girmemize bir şey söyleyen mi oldu acaba dedim. Onlar dedi yok niye öyle bir şey söyleyelim. Zaten şey demişken dışarıdan içeriden çıkan birisi olursa onun yerini size alırız demişler. Sonra ben dedim ki biraz biz bir aşağıya inelim, bir kahve içelim, bir kendimize gelelim. Çünkü sinirlerim bozuldu. Hani mahkeme salonuna girmişiz, daha süreç başlamadan gelmiş bizi içeriye alan kişi sizi tekrar dışarıya alabilir miyiz diyor. Ondan sonra hatta bununla ilgili tweet falan da paylaştım. Sonrasında Fatma anne beni hemen aradı. Filiz yukarıya gelin, Gülizar tekrar sinir krizi geçiriyor diye. Biz yukarıya çıktığımızda ama o sakinleşmiş ve tekrar salona girmişti. Sonra hemen onun bir 5 dakika sonra çok kısa sürdü bütün duruşma süreci. Çünkü tanık yok. Hani başka tanık yok. Sonrasında Aydın Karay'ın, pardon özür diliyorum. Yok aslında doğru söylüyorum. Fatma annenin Aydın Karay'ın avukatlarından bir tanesi de yine bu duruşmaya da bakıyor. Şeyin duruşmasına da bakıyor. Sedef'in duruşmasına da bakıyor. Aynı zamanda gönüllü avukatlar da var. Ayrıca bakanlığın da avukatı var orada. Biz Aydın Karay'ın avukatıyla görüşürken konuyla alakalı dedik ya nasıl olur hocam dedi. Yani ben böyle bir şeye dedi benim haberim olsaydı ben izin vermem çünkü salona alınmışsınız siz dedi. Hani bir şey de yani mahkemeyi tehdit edecek ne yapmış olabilirsiniz ki siz? Dedim ki bir şey yapmaya fırsat bile olmadı. Zaten heyetin bizi görme olasılığı yok. Önümüzde askerler duruyor. Neyse şey yapmadık. Dedi ki ben bu ara verildi karar, ara kararını ben sizi içeriye alacağım dedi. Ondan sonra nitekim biz ara karar okunmadan girdik Arzu Hocam, Zerrin Hanım ve ben içeriye. Çok hızlı bir şekilde ara karar okundu. Ara kararda şöyle söyleyeyim. Sanıklardan SEGBİS'le bağlanan ben orada savunma vermek istiyorum diye itirazda bulundu. O kabul görmüş. Biliyorsunuz bir tane evde bulunan 3 kız var. Henüz mahkemeye getirilemeyen, getirilmesi sağlanamayan. Onların mevcut olarak mahkemeye getirilmesiyle ilgili şeyde bulunuldu ve Sedef'in avukatları da reddi hakim talebinde bulunmuşlar. Ondan sonra ve oradan itibaren çıkarken ben sadece mahkeme heyetine bizi 10 dakikalık bir duruşma süreci için neden dışarıya çıkarttınız gibi bir cümle kurdum. Onlar da bizim yüzümüze baktı, hani ne diyorsunuz gibisinden. Sonra mahkemede aldıktan sonra polisler geldiler. Bizi mahkemeden Yani salondan dışarıya çıkartılmamızı söyledi. Yani çok özür diliyoruz. Çok da uzun bir yoldan gelmişsiniz ama bundan dolayı sizi çıkartmak durumunda kaldık dediler. Bugünün sonucu buydu. Çok kısa sürdü. Çok hızlı sürdü mahkeme. SEGBİS'te bağlanan Fırat'ı gördüğümde onun o yani o gevşek, o rahat, yani kimseyi umursamaz tavrı çok irite ediciydi.
Ben
Yani hani zannedersiniz ki orada bir genç kızın katleden bir cani değil de hani ya burada havalar biraz ısındı Bodrum civarında, ben biraz da İstanbul'a geleyim diyen bir adam edasıyla oturuyordu. Diğer sanık hani şeyde mahkeme salonunda bulunan sanık da ben biraz Nevzat'a benzettim.
Yani belki de katiller ya da katil adayları hep aynı şahsiyete aittir. Şimdi duruşma bugün gerçekleşti ama aslında biz biraz da karar da bekliyorduk ama ara karar verildi.
Evet.
Duruşmada karar verilmedi.
Karar olmaz çünkü o evin içerisinde bulunan 3 tane kızdan bahsediliyor. O kızlardan bir tanesi sanıklardan bir tanesinin kızı. Yani onlar hiç yoklar, ulaşılamıyor.
Evet.
Ve sanık avukatları da yoktu mahkemede. Yani mahkemede olan avukatların tamamı Sedef'in avukatlarıydı. Hani sanığın avukatları yoktu. Bir tane tanık dinlettirildi zaten. O da Sedef'i en son gören çocuk sanıyorum. Arkadaşı. Onun dışında tanık yoktu. Karşı tarafın avukatları yoktu. Şey için çok acı bir deneyimdi ama Gülizar Hanım ve kız kardeşi, Sedef'in kız kardeşi için, çünkü sürekli ağlıyorlardı, devamlı ama hani şey gibi bir ateş topunun, bir alev topunun içerisine atmışsınız da Gülizar'ı nereye savrulacağını bilmeyen bir hali vardı. Hani Gülizar'ı bu şekilde tanımlayabilirim.
Evet, yani Allah hepsinin yardımcısı olsun. Dua edebiliyoruz. Umarım adalet yerini bulur. Çünkü kızını bir daha tabii ki hayata getiremeyecek, bir daha göremeyecek. En azından katilinin ağır bir ceza aldığını görsün ki yüreğine bir damla da olsa bir su serpilsin diye de temennide bulunabiliyoruz ancak.
Amin. Şey çok acıydı Mustafa Bey, bunu da söyleyip izniniz olursa yayından da ayrılmak istiyorum çünkü uçağa yetişeceğim. O iki acılı annenin sanıyorum hayatım boyunca o sarılışları tarif edilemeyen bir şey. 30 Mayıs'a ertelendi duruşma. Umarım o duruşmada evet,
30 Mayıs saat 14'te yine aynı saatte görülecek duruşma.
evet aynı saatte. Ama benim aldığım şey his hani daha birkaç duruşma var gibi görünüyor.
Karar olmayacak gibi.
Gibi, evet gibi ama inşallah olur. Hani ben tabii ki bir hukukçu değilim.
Ama işte o üç kız halen yok. Neredeler ki? Bana kalırsa baba kızını yurt dışına kaçırdı. Çünkü adam da yurt dışına kaçmışken geri geldi. Hani kızını bırakıp da buralarda yurt dışına kaçmış olabileceğini de düşünmüyorum. Ama bir kızın canını kastedecek bir baba kızını da arkada bırakabilir. Yani öyle bir babalık duygusu da beklemiyorum ama ondan sonra fakat onların o hani o pişkinlikleri çok kötü bir şeydi ya. Bir iki gün ben kendime gelemem.
Ama ne yaparlarsa yapsınlar, yani ne yaparlarsa yapsınlar adalet yerini bulacaktır. Yani o katiller cezasını bulacak.
Kesinlikle bulacak. Ben hani diye hep de diyorum mutlaka bulacak. Geç de olsa erken de olsa biz hani Narin dosyasına çok alışırız.
Yani.
Hani hemen aslında öyle değil. Çok uzun süreçler biliyorsunuz mahkemeler. Ama yeter ki annelerin acılarını su serpecek kararlar çıksın bu mahkemelerden. Adalet yerini bulsun. Bütün temennimiz o.